Sıkıntı çeken bütün Müslüman
Coğrafyalar.
coğrafyaya barış, huzur, saadet getirir. Ülkemiz için de aynı şeyleri diliyoruz. Teşekkür ederim.
Evet. Pandemiden sonra kolonyanın o kültürümüzdeki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Önemli, evet.
Ben alacağım sağ olun. Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi yine hani geçen bayramda aynı şeyi ifade ettik. Buruk bir bayram yaşıyoruz. Maalesef hani bu bayramda yine aynı şeyi söylemek durumunda kalıyoruz. Gazze'de yaşanan büyük bir insanlık dramı, büyük bir soykırım, büyük bir vahşet. 37 bin insan ve sivil, çocuk, bebek, kadın ve hiç ayrım gözetilmeksizin hastane bombalanarak, okul bombalanarak ve hani sığınmaya zorlandıkları o sığındıkları kamp bombalanarak, sivil oldukları göre bile isteyerek yapılan, sergilenen bir soykırımla karşı karşıyayız. İnşallah bu bayram hem Gazze başta olmak üzere dünyadaki bütün mazlum coğrafyalardaki insanlara umut olur, onların kurtuluşuna, felahına, refahına vesile olur. Biz tabii Türkiye olarak ilk andan itibaren olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde en gür haykırışla sonucu ve bedeli ne olursa olsun bu vahşete dur demeye devam edeceğiz. Uluslararası platform başta olmak üzere, ateşkes kararlarının uygulanması başta olmak üzere, iki devletli bir çözümün hayata geçirilmesi başta olmak üzere, insani yardımlar konusunda da, tabii bu soykırımın cezasız kalmaması noktasında da mücadelemize, gayretimize devam edeceğiz. Tabii Kurban Bayramı, kutsal topraklarda hac ibadetini, hac farizasını yerine getirmek için bulunan hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız var. Rabbim onların haccını da inşallah kabul eylesin, mübarek eylesin. Biraz önce de ifade ettiğim gibi tabii bayramlar işte o bizim aslında medeniyetimizin kodlarında, bizim inancımızın kodlarında, bizim örfümüzün, geleneğimizin kodlarında birliğin, beraberliğin, kardeşliğin, dayanışmanın en üst seviyelere çıktığı önemli zaman dilimleri. İnşallah bu vesileyle tekrar bütün milletimizin bayramı mübarek olsun. Bütün insanlığın kurtuluşuna, felahına vesile olsun inşallah kıymetli başkanım.
İfade ettiğiniz işte bayramlar, toplumsal dayanışmanın Gelenek görenekleri yaşatmanın en güzel unsurlarından birisi. Ama bazen diyorum ki biz sürekli bayramları tatile çeviriyoruz. Yani şey kalmadı. Dün sabahleyin annemlere giderken bayramlaşmaya yollar müthiş derecede ıssız. Ankara sokaklarında bir tek oldu.
Şehirler boşalmış.
Her yer boşalmış. Herkes bunu işte 9 günlük fırsatı tatile çevirmiş. Çok uzun yıllardan beri biz aynı şeyi yapıyoruz. Yani bayramlarda işte cumartesi, pazar işte hafta içi şeyleri birleştiriyoruz. Dolayısıyla insanlara 9 günlük tatil imkanı yaratıyoruz ama bu arada da çok önemli bir geleneğimiz, göreneğimizi biz ihmal etmiş oluyoruz. Yani bayramları sadece tatile çeviriyoruz.